Arkadaşlar, öncelikle herkese merhaba. Ben Çankaya Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü 2. sınıf öğrencisi Miray Kıran. Çankaya Üniversitesi'nde Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde yer almaktadır. Aynı zamanda bölümümüzün eğitim dili ise Türkçedir. Okulumuzda bizden başka eğitim dili Türkçe olan bir bölüm ise Hukuk Fakültesidir. Okulumuza ÖSYM tarafından burslu öğrenci olarak geldiğiniz zaman bursunuz hiçbir koşulda kesilmeyecektir. Ekstra başarı sergilediğinizde ise bursunuza ek takviye burslar yapılacaktır. Aynı zamanda bölümümüzde alanında oldukça başarılı akademisyenlerimizle başarıya imza atmak da sizin elinizdedir. Bununla beraber ders içeriklerine birazcık bakacak olursak eğer, iletişim alanında ve halkla ilişkiler alanında oldukça kapsamlı eğitim veren okulumuzda laboratuvar dersleri almanız da mümkündür. Laboratuvar dersini aldığınız dersliklerde bireysel bilgisayarlarda dersler verilmekte ve aynı zamanda ders kapsamında birçok program öğretilmektedir. Ders kapsamında öğrendiğiniz programlara CV'nizde çok rahat bir şekilde yer verebilirsiniz. 4. sınıfa geçtiğiniz takdirde staj imkanları da sizi beklemektedir. İsterseniz özel sektörlerde, isterseniz kamu kurum ve kuruluşlarında staj görmek de sizin elinizdedir. Bölümümüzden mezun olduğunuzda isterseniz iletişim alanında, dilerseniz reklamcılık sektörüne yönelebilirsiniz. Aynı zamanda kamu kurum ve kuruluşlarında ve özel sektörlerde de çalışabilirsiniz. Her alanda sizleri geliştirme ve tecrübe ettirmeyi planlayan Çankaya ailesi bu ailenin içinde olacağınız günü sabırsızlıkla beklemektedir.